Öldür onu.
El var desene kanki.
El var.
<laughs>
Bir de eniştem olacaksın.
Kim enişten olacak lan? Topumu <laughs> Kanka çok iyisin.
<laughs>
Devam ki. Devam ki Ömer. Devam ki boş ver.
Türk var mı uçakta? Türk var mı? Albay! Vur bana! <laughs> Diyeceğim. <laughs> Ulan Büşra. Allah'ım ya.
Ay çok iyisin ya. Valla.
Toba abi. <laughs> Aytu diyor ki e, TikTok'u sen şey video ekran kaydını sen al da bana gönder.
Ha.
Ama bana, <laughs>
Aynen bunu da yapsana ya. Bunu hiç yapmıyorsun ha.
ama bana var dediler. <laughs> Abi.
Aman. Aman.
Ya var ya biz bunu yapıyorduk. O gün mezarcıya bir baktım lan bizim içeriği üretmiş adam direkt. Bizim düşünceyi adam uygulamaya sokmuş, kuzenini getirmiş. O da böyle yapıyor. O tam böyle konuşuyor ama. Yani böyle konuşuyor çok güzel.
İyi de sen de çok iyisin.
Gerçekten. Yani çocuğun konuşması çok iyi.
Evet. Ama ben sana dedim şey diye.
<laughs>
Yap diyorum.
Aynen ayol. <laughs> Dermiş. Öldür onu. Diyor. Vur vur vur. <laughs> Bak öyle şey var mı? Kasmaz.
<laughs> Manyak coştu. Üç seviye var.
Ulan var ya üç gündür su gelmiyor lan Büşra. Bugün de kazdırdık var ya.
Hala mı gelmedi?
Bayağı yer kazdık hey ya. Yani su tazikli de baktım camiye falan baktım.
Allah'ım ya.
Camide tazikli gelmiyor su. Ee, bur hani oranı açtılar karşı tarafın.
Hı.
Bu tarafa açamadılar. Köyün her tarafını delik deşik ettik ya. Şaka gibi.
Sanki hazine arıyorsunuz lan.
Yok bir yer var ama yarın sabah tahminimce bulacaklar yani. Ben orada olduğunu biliyorum yani.
Suyu bulmaya çalışıyorlar. Toprak köy su, şey köyde su kesilmiş. Gariplerim susuzlar.
Su, e, su patlamış ve oralarda orada yerlerde şey var.
Sonrasında hazine arıyorlar.
E, keler var, mağara var yerlerde biliyor musun?
Kanka yolun ortasındalar ha.
Oha.
Bak şu an harikayız.
Leyda! Lan Türkmüş. Oha ya.
Aa, Aleyna'ymış lan.
Aynen. Şey var mı?
Aleyna erkek yolun ortasında durulur mu?
Holo dürbün var mı? Botu vurdu.
Yok.
Allah'ın acı. Bot vuruyor anca.
Ses değişikliği.
Geldi.
Tamam gelsin. Arkadan geldi kanka.
Vurma beni.
Güzel oldum. Fuck everybody. Kanka gel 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 gel. Eve mi girdin?
Öldür onu. Lan. Geberdim ama. Tövbe estağfurullah. Ee, şey var mı?
Oo senden küfür de mi duyacak ya? Bizi şaşırtıyorsun.
Oha ya.
Oha ya.
Olmaz ya. <laughs> Adam şimdi bu sesi görüyor. Ondan sonra vurmuyor. Ya ama var ya. Geçen böyle Arap olarak ben devam ettim böyle, tamam mı? Aman ya Rabbim. Olrik vardı ya. Buraya atlamıştık ya hatta sanki.
Hı.
Çocuk bize bir sövüyor, bir sövüyor bilmem ne falan peşmekan.
Neden? Suri Suri dersin.
Patlattık öldürdük falan. Yok Suriye Suriye demedim inan ki.
Yanınızdaki çocuk mu?
Yok aynen aynen rastgele biri. Ben full Arapça konuştum. Hiç Türkçe konuşmadım bilerek. Dedim Aytu dedim hiç çaktırma dedim, Arap taklidi yapacağım full olarak. Baktım bir iki Araplara sövdü. Ondan sonra bu çocuk Aytu dedi ki sen Türk müsün Kürt müsün dedi. Kürtmüş çocuk. Aytu sövdü, tamam mı? Ben de ondan sonra Kürtçe tabii küfürler kom kombinesi var böyle. Türkçe söylemem ama <laughs> Kürtçe olunca çocuğa baktım söyledim. Çocuk şaştı kaldı.
Salak ya.
Mal dedim Türk'ü <laughs> Türk'üm lan ben dedim. Niye ırkçılık yapıyorsun? Bir de çocuk küçük bir şey çocuğa ırkçılığa alıştırmışlar.
Aynen.
Doğuda da bazı yerler çok ırkçı ya. Ha, aynen.
Hı. Ha, nasıl yani? Türklere mi karşı
Ya ırkçı olan var ya sadece Kürt olarak şey.
ırkçı?
Çocuk ha Araplara işte şey.
Yok hayır onu demiyorum. Türklere mi Türklere mi? Ha, şey Türklere mi Araplara mı?
Araplara Araplara ırkçılık.
Ha. Biz de Araplara sövüyoruz.
Bazı yerlere Türklere de var.
Sanki biliyorsun. Evet o her yerde var ya.
Bazı yerlere.
Hadi gidelim.
Ulrich şey atmış. Evet.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Circle. Canım acısı.
Canım acısın. Bu benim için bir zevk. Ya fantezi dünyam rengarenk, daha hiçbir şey.
Watch out!
Sal kendini dediğim anda vur bana.
<laughs>
Vay vay vay.
Oha.
Watch out!
Türkler bastı bizi. Turkish guys.
Vay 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 ona Mert.
Yapmayın etmeyin.
Mert.
<laughs>
Öldür onu.
Nerede?
Mertciğim böyle yatarak olmaz, arkadaşların intikamını alıyordu.
Öldü mü?
İki numarayı öldürecekti. Kavra geldi. Biraz önceki Türklerin devamıydı bu eleman. Şuraya yatmıştı.
Değil mi? Bence de.
Mert! Sesimi duyuyor musun Bremen?
Manyak ya.
Marked an airdrop.
<laughs> Dur, dur geliyorum. Al kendini dediğim anda var mı?
<laughs> Ya ben Hüseyin'e çok gülüyorum ya.
Ne o?
Aha dur adam. Ha değilmiş.
Ona da adam diyen de ne bileyim yani. M dördü bıraktım ya drop'a.
Kanka ben botum bilmiyor musun?
Hmm. Bak hele ben geri alayım M dördü ya.
Hı?
Bu yakın temasta çok iyi ya. Hiç kararsız kaldım ama burada. Çok kararsız kaldım hem de ama yapacak bir şey yok.
Kanka toprak. Ben önceden güzel oynamıyor muydum lan? Güzel oynuyordum ben bir ara. Şimdi ben bot gibi oynuyorum.
Hangi ara mesela?
Nasıl yani? Döverim.
Kaç yıl önce? <laughs> Kaç yıl önce?
Biraz bot gibiyim de bunların yanında.
<laughs>
Gerçi Ömer de çok iyi değil. Biraz bot avcısı.
Ben mi?
Yok.
Ben uzun zamandır adam akıllı oynamıyorum bile. Yani oynamıyorum dedim. Sezon başında K D M dört küsürdü.
K'den dört müydü? Sezon başında normal o kadar olması. Sen ne yiyorsun yine?
Geçen günlerde de üçtü iki yetmiş. Amasya elması biliyor musun? Mükemmel ötesi bir şey. Allahu Teala'nın yani dünyada yarattığı, ben bu yaşıma kadar adam akıllı yememiştim öyle.
Afiyet olsun.
Sıcak yerde yiyince de pek tadı olmuyor.
Hmm.
Böyle soğuk olacak. Hava sıfır derece, eksi üç, eksi beş falan.
Elma zaten bence bence de kışın yenmeli.
Mükemmel ötesi.
Gerçi ben pek hoşlanmam elmadan ama.
Ya buranın havası soğuk ya. Vallahi ben de aşırı böyle yemezdim.
Hmm.
Buraya geldim yani onu şunun tadına baksan aklın hayalin böyle durur yani.
Doğrudur valla.
I got your back.
Biz isteğini basalım.
Boş mesaj atmış bizimki. Bu daha hiçbir şey. <laughs> Zaten biraz önceki o çocuk, o o Mert çocuk şey zaten Mert yazıyordu bak, daha yeniki çocuğun adı.
Ben yapamıyorum sen o kısmı istememeye çalışıyorum. Aha.
Çocuk zaten ben böyle konuşunca herhalde şaşırıp öldü. <laughs> Vay vay dedim çocuk direkt öldü valla.
Marked a location.
Ne var orada?
Toprak sen de çok oyuna girmiyorsun.
Watch out!
Ha, drop var. Boş ver ya drop'u.
Değil mi? En güzel bence de.
Abi ben diğer sezon diğer sezon Fatih olup ondan sonra salacağım.
Eğlencesi.
Ben zaten bu sezon pek oynamadım. dört yüz elli beş dört yüz elli maç falandı. Bu oynadığım maçları da hep siz oynadım bu hafta, biliyor musun? Normalde girmeyecektim de hatta bu haftalarda. Ama bir bir anda Fatih'e çıkma kararı aldım, bilmiyorum. İki eşli de Fatih'e çıkayım diyorum ya.
Hüseyin bunu kabul etti mi?
Kabul etti gibi. Yani o da dedi kanka dedi bir sıkıntı olmazsa oynarız dedi beraber. İyi, sıkıntı yok. <clears throat> Yok ya, Hüseyin'e V S falan attık, görmedin mi niye? Uzi'de on beş on üç yendi. O da o, o iki sayıyı da şey, ben öndeydim normalde. O son üç sayıyı son kırk dakika.
Ondan demiyorum ya. Zamanınız olur mu diye.
Ha, o işte dedi zaten iş yerindeyim ya, ben açık bırakırım dedi. Dedim zaten bir haftada asa çıksak tamam, Allah bin bereket versin. Ama işte ilk hafta sıkıntı. İlk hafta sezon çok düşük ya.
Hmm.
Çünkü bizi başlatacağı altından başlatacak. Biz de altından platine çıkacağız. Platinden elmasa, elmastan taca.
Adam geliyor gençler.
İlk hafta bayağı zorlar. Nerede?
Marked a location.
Aa lan uçak sahibi lan bu sanki.
Vallahi. Aa, adamlar şu taraftan geliyor.
Marked a location.
Oh yeah.
Sen bayarsın da ben Avoş'la öldürürüm. Nerede adamlar?
Bu taraftan.
Marked a location.
Abi nerede o ya?
Kanka dur bakacağım tam. Şey yapamam şu an.
Tam olarak yerini görsem itin.
İşte şurada şu an şuradan
Marked a
Lan havada
koşuyor.
location.
vurdum A V'yi.
Yedi vallahi biraz.
Onun çok az canı var ha. Biri sağdan geliyor. Çok az canı var onun. A V M yedi lan o.
Bayıldı kanki ya.
Ha? Helal.
Kral.
Öldüren Dalton. Lobiye.
Manyak. İki kişi kaldı.
Lan oyun bitti lan. Tüh.
Harbiden bitti.
Bak hele şu A V M'nin mermileri araya gitmesin, biraz sıkayım. Ulan adam zıplarken A V M ile vurdum, bayılmadı he. Şeyine geldi. Yeleğine geldi herhalde. Canı çok az kalmıştı. Hemen baydın değil mi? Kaç mermide bayıldı o? beş mermi var canı. Büşra.
Ya, ha bilmiyorum ki. Ayaklı başka bir adam.
Aha aha lan adam orada lan kaya.
Evet, evet, Ha, benden de yedi. Benone.
Lan sadece bana sıkıyor bu mal. Nerede o ya?
Ay, gördüm.
Vallahi göremiyorum ya. Nerede o ya? Ha, kaya arkası.
Gerizekalı.
Eliana!